Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Putin açıkladı, suikasti son anda engelledik. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin ünlü Rus gazetecilerden birine yönelik suikastı engellediğini açıkladı. C I A dahil batılı istihbarat servislerinin desteğiyle Ukrayna'nın Rus gazetecileri öldürmek için harekete geçtiğini iddia eden Putin, bu sabah F S B birimleri, ünlü Rus gazetecilerden birine saldırmayı ve onu öldürmeyi planlayan terör grubunun faaliyetlerini önledi. Elbette şimdi bunu reddedecekler fakat bulgular ve kanıtlar çürütülemez nitelikte, dedi. Putin, Batı'nın Rusya'yı içeriden yok etmeye çalıştığını ancak bu tür girişimlerin başarısız olacağını söyledi. Rusya Federal Güvenlik Servisi de Ukrayna Güvenlik Servisi'nin talimatıyla Rus gazeteci Vladimir Solovyov'u öldürmeyi planlayan aşırı milliyetçi National Socialism, White Power üyelerini yakaladıklarını açıkladı. Geçtiğimiz günlerde Rus Devlet Televizyonu Rusya bir'de konuşan Solovyov, Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı işgalin Avrupa hatta dünyayı kapsayacak yeni bir aşamaya geçtiğini belirterek NATO'yu tehdit etmişti. Konu ile alakalı Sputnik'e demeç veren Solovyov ise, kendisine yönelik suikast planının doğrudan Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile ilişkisi olduğuna inandığını belirtti. Düşünüyorum ki bunun doğrudan Zelenski ile ilişkisi var, zira Zelenski doğrudan tehdit etti, yani birçok kez ismimi andı, ifadelerini kullanan Solovyov, Zelenski'ye rahat vermediği için hedef alındığına inandığını da ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.